Merhaba arkadaşlar, Nedir Game'le yepyeni bir seridesiniz. Hayatta kalma oynuyoruz.
Hayatta kal. Biz modsuz bir şeysiz.
Modsuz, modları yapamadığım için.
Mete başka ağaçlara git yine benim şeyime dadanma.
Ben tavuk mu kessem ki?
Hayır hayır.
Şimdi bu seri şey olacak. Böyle kısa kısa videolar olacak ama şey yaparız herhalde. Böyle yaptığımız her şeyi anlatırız. Crafting table dahi.
Hı hı. Çok mantıklı.
Yani.
Zaten başkalarının interneti yok da bakamıyorlar.
Sende minimap var mı olsan?
1.6.2 evet.
Aa, bende yok.
Hı. Bir dakika, gece oldu.
Oha. Ben istemiyorum, bana ne ya? Aa. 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 Olsan.
Efendim. Ey.
O zaman şimdi hemen kendimizi savunacak küçük bir kulübe yapalım.
Tamam, kaç tane odunun var?
Bende 32 tane var.
Hepsini bana ver. 44 tane meşe şeyim var.
Al. Ben birazcık yemek arıyorum o zaman şu tavuklardan.
Tamam.
Tamam. Vaa. Gel buraya tavuk. Özür dilerim, öleceksin.
Tavuklarla konuşan adam.
<gasps> Zombi. Tavuğu gitti. Tavuk kaçtı.
Zombi mi?
Evet, çabuk kur çabuk. Aha, tavuk geri geldi. Gel bakayım sen buraya.
Mete sen zombiye gidiyorsun.
Biliyorum ama o yemeği almak zorundayım. Aldım. Çabuk olsan geliyor. Geliyor. Uaa.
Hani oyalasan. Mete gel çabuk çabuk.
Uaa.
Gel.
Tamam.
Ağlamasana.
Abi geliyor yalnız o.
Tamam gel içeri gir.
Bir zıplayamadım. Heh. Git. Aha, gelemiyor ki.
Bir örümcek gelecek şimdi tırmanı tırmanı.
Başka yok mu sende? Dur dur.
Mete iki tane zombi oldu.
Heh. Tamam. Şimdi ağaca atladım, ben oradan kütük kesiyorum.
Ne bak. Yol yaptım. Sen çalış, ben ev yapıyorum.
Neyse artık. Tamam.
Çalış.
Ben balta falan yapayım, biraz daha kütük toplayayım. Çünkü daha iyi bir ev yaparız.
Tamam ben de o zaman ev geliştireyim.
Bu ev zaten geçici değil mi? Onu geliştirme. Geçici ev olsun bence. Bir akşam.
Ama yeri güzel. Aa zombi geldi. Geliştirmekten vazgeçtim.
Neyse ben hemen bir kılıç falan yapayım da ya.
Aynen ben yapayım.
Şimdi ilk yaptığımız şey crafting table.
Tamam crafting'i koy.
Bu crafting alanını böyle genişletiyor bayağı. Hani 4 iken 9'a çıkarıyor.
Onda böyle kılıç falan yapabiliyorsunuz.
Minecraft'ın temel eşyasıdır diyebiliriz.
O sandık değil. <laughs> Yo yo. Minecraft'ın... Oha, ben şu zombileri öldüreyim bari.
Ha sen kılıç yaptın mı?
Evet.
Manzi mi lan bu? Aa, aşağı düştüm.
Ama şanslısın. Hepsi bana dalıyordu.
Neyse. Ben balta... Aha tavuk.
Ya gitme.
Üzgünüm ama tavuğu öldürmek zorundayım. Ha. Şimdi şunları bir odun keseyim biraz.
Hı, tamam.
Şimdi oyunda böyle bir sürü alet vardır. Temel olarak kılıç, saldırı, balta, ağaç kesme, kazma, maden şeydi.
Ya boş ver, anlatma, herkes biliyor.
Kürek pek kullanmayız herhalde büyük ihtimalle.
Ah, bir dakika, elma çıktı ağaçtan.
Oo, elmayı pişirelim.
Aynen ya, niye pişmiş elma yok?
<laughs> Elma kurabiyesi. Aha tavuk tavuk.
Olabilir.
Yalnız bu videoda şiddet bu videoda şiddet içerikli şeyler var abi.
Creeper gördüm. Aynen.
4 tane tavuk katlettim videoda.
Zombi öldürdük.
Neyse ben de 16 tane daha küçük oldu ya. Of çok yavaş.
Bende 25 tane var. Tamam ya, bu gece de böyle geçti.
Nereye geçti be, daha yeni başlıyor. Şimdi videoların uzunluğu 10 dakika falan olacak genelde.
Yarısı bitti Mete.
Ne?
Yarısı bitti.
Evet şimdi madene inelim.
Hayır be.
Niye? Aha elma buldum. Ama hayır, tahta kazma yapalım. Madene şey yapalım. Sonra çok gitmeden.
Ben tahta kazma yaptım.
Şimdi aslında burası böyle, burayı büyütsek mi ki? Aa, şurada tavuk falan var, yumurtası var.
Ya gitme.
Niye abi yemek?
Bak ben burayı büyüteceğim. Çok büyük planlarım var benim.
Peki o zaman evimiz burada mı olacak?
Evet.
Al şunları da.
Hepsini ver, ben göl üzerinde bir ev yapacağım.
Al arkadaşlar. Peki önce kendime kalan 25 tane odunla birazcık kazma mazma yapacağım.
Böyle havuzu mavuzu falan.
İkimize de. Sende var mı kazma?
Var.
Ha, tamam.
Ben böyle biraz evi büyüteceğim. Lüks bir yer yapacağım.
İstiyorsan ben de madene gideyim.
Hayır hayır.
Gideyim ya.
Daha değil.
Şimdi burada aslında yemek sıkıntısı çekmeyiz. Şurada balık falan tutarız.
Aynen işte o yüzden gölün üzerinde.
Bir chest yapayım bari be.
Chest'e daha gerek yok. Boşuna odun harcama.
Ya yaptım bile. Ya ileride zaten her chest için şey yaparız arkadaşlar. Böyle yemek chest'i, o chest, o chest diye. Şimdi bu seriyi Ender Dragon'a kadar devam ettirir miyiz?
Bilmem, ederiz herhalde.
Şuraya ben ağaç şeyleri koyayım, bir tarla. Ağaç tarlası.
Hmm, çok mantıklı.
Ne oğlum, bayağı şey var. Skeleton.
Gel.
Şimdi şu rotten flesh yani çürük et.
Süpersin Mete, bütün zombileri üzerimize çektin.
<laughs> Rotten flesh yediğiniz zaman açlığınız dolar ama hemen gidiyor açlık yani. Şu an zehirlendiniz ve açlık 20 saniye gitmez, sonra direkt gitmeye başlar. O yüzden pek önermeyiz ama madende geberecek dereceye kadar kalırsanız yiyin. Olsan.
Efendim.
Sen ev yapıyorsun değil mi? Oo. Zombiler. Ölün artık.
Mete bırak bırak. Çekil. Çekil, sabah olduğunda hepsi günlerini görecek. Oha geliyorlar. Mete dal.
Manyadılar. Uaa!
Diğer taraf Mete <laughs> arkanda da var.
Gelsenize.
Tamam ben evi kapattım yalnız giremezsin.
Ya ölüyorum, sen hala ne diyorsun?
Tamam açtım, çabuk gel.
Oha o tarla işinde gelişti, iki zombiden avuç çıktı.
Açtım, çabuk gel.
Tamam geliyorum.
Kapatıyorum. 10, 9, diğer tarafta 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Nerede nerede? Oğuzhan arkadaşını böyle satma. Oh. Bak havuç çıktı, havuç. Sakın yeme ha, tarla yapacağız.
Tamam.
11 tane de çürük et var.
İşte böyle de şurası yatak odası oldu işte.
Tamam şimdi hemen şöyle bir şey yaparsak daha çapa galiba bu.
Yatak buraya.
Kazma değil. Çapa yapıyoruz evet. Of yeter artık ama zombiler.
Dur onlar sabah olduğunda hepsini görecek. Bir de sen server'ı ne yaptın?
Nasıl?
Zorluk derecesi.
Bilmiyorum ki. Normal. Abi ben gidiyorum maden arayacağım.
Gel.
Aşağı doğru kazıp maden arayacağım.
Arkanda zombi var, tamam. Ya sen bilirsin, bir sürü zombi var.
Oğlum taş toplayayım biraz, bir şey olmaz.
Tamam hemen üstünden zombiler düşüyor.
Oha oha oha.
O yüzden bırak demiştim. <gasps> Oha creeper patladı.
Eve ne oldu?
Görürsün yukarı çıkınca.
Çok bir şey var mı evde?
Evet.
Hepsi gitti değil mi?
Düzeltmek yıllarımızı alır.
O zaman boş ver. Sen itemları al gitsin yeter.
Ya yukarı çık.
Tamam.
Bir dakika çıkma. Hemen üstünde bir tane creeper var, sabah oluyor ama. Çıkma, sabah oluyor.
Tamam o zaman sabah olana kadar tamamen ben taş topluyorum.
Tamam. Evet. Hadi.
Ne?
Güneş doğdu.
Tamam. Geliyorum.
Ya doğmadı yani, daha gelme.
Peki.
Ya da gel ya, creeper. <laughs> Çok da bir şey yapamaz hani.
Geliyorum şunları da yapıp.
Kumu da topla istersen.
Bunun için kürekle yaparız ama.
Aa, neyse. Bu eve devam edeceğiz değil mi?
Evet, bu güzel.
Tamam.
Oha, Creeper.
Nerede?
Bir daha olmayacak.
Allah! Patlama!
Oh. Oh.
<laughs>
Bir dakika, barut çıktı.
Evet.
Al barutu.
Aldım.
TNT yapıp evi patlatacağız Mete, hadi.
Niye?
Şaka şaka.
Kadar ne oynuyor?
Hadi ya, sen de hızlı çık. Benim daha işim var.
Aha, Rotten Flesh yedim, ilkinde zehirlenmedim.
Benim daha işim var Mete.
Tamam dur, ben şuraları kapatıyorum hemen kürekle şey yap.
Hayır, kapama işte, bırak.
Ha peki.
Git. Ya ver kürek. Ya şey ver.
Ha.
Küreği değil.
Neyi?
Toprakları.
3 tane var zaten. Şimdi fırın yaptım. Furnace veya. Onu odunla veya şeyle çalıştırabilirsiniz. Neydi o?
Ha.
Ha, kömürle. Kömürden madenlerden çıkıyor.
Mete. Hepsi sende değil mi?
Neylerim?
Topraklar.
Yo.
Kaç tane var?
Hiç. Ben şimdi yemek istiyorum adımlarımızla biraz.
Tamam o zaman.
Şimdi bir de kazma yapayım. Oh, pişmiş tavuk.
Oha, kim vuruyor? Ya söylesene.
Ha, bir de şey, önceden de bir tane serimiz vardı, onda Oğuzhan yoktu.
Evet ama
Ama o seri bitti. Yani 3 bölüm oldu. Bitti direkt.
Mete ok aldım. Bir dakika, Creeper. Bu artık
Bir dakika. Bir dursana.
ev meselesi.
Heh.
Tamam, bu kadar basit.
Aslında videoyu burada bitirelim, diğer parta geçelim direkt.
Yo, çok kısa olur. Ya Mete,
Ne?
kazdığın yere düştüm.
<laughs> Şimdi ben maden aramaya gidiyorum.
Ya buraları bunları eken dahi kim?
<laughs> Ben.
Biz evden nasıl çıkacağız?
Neyse.
Var ya, çok akıllısın.
Ha. Aa, koyun var tepede.
Üstün zeka ve başarısı.
Ha.
Yani
Bak tavuğu havada öldürdü abim şu an.
ve fail olduğum.
Ne?
Benim fail olduğum anlar.
O kum var etrafımızda, ben
Üstün başarı, ne demiştim? Bak, onu bile unuttum.
Evet. Neyse ben gidiyorum maden falan aramaya.
Tamam. Ben de şu evi düzelteyim.
Şey bir de kumlu yere gittim, belki kale falan çıkar.
Ya Mete Skeleton beni öldürüyor yalnız.
Kılıcın yok mu oğlum?
Yok.
Geleyim mi?
Ve çok az canım var. Gel tabi.
Tamam geliyorum. Ama yetişebilir miyim bilmiyorum.
Acele.
Sen kaç.
Deşiyor.
Aa dur dur, yaklaştım. Evi gördüm. Az kaldı.
Saklan Mete.
Heh gördüm. Şimdi skeleton tamam. Sen kimsin be? Sen kimsin?
Abimi getirdim ben.
Ha, oha yay çıktı içinden. Ve ok.
Her skeleton'dan çıkıyor Mete.
Yay çıkmıyor ama.
Ha yay. Aynen arası var. Ya gitmesene.
Oğlum maden arıyorum.
Önce şey yapacağız.
Ne?
Bir şeyler yaparız işte.
Sen evi yapıyorsun, ben de maden arıyorum o zaman.
Tamam da ben böyle ev kadını gibi kaldım. Kötü hissettim kendimi.
Oğlum tamam bir evi yapalım, sonra sen hep birlikte maden falan ararız.
İşte gel. Sen koruyorsun.
Sen ye.
Ben şey.
Allah Allah. Oo bir şeyler buldum. Hayır. Olsam.
Oh be ne güzel bir gün sonunda şu geceden sonra. Ne dedim Mete?
Hiç. Evin ne kadar tamamlandı?
Tamamı gibi bir şey. Baya güzel oldu. Torç falan bulsak.
Tamam ben işte kömür arayayım bari.
Tamam. Hani baya güzel oldu hani. 40 yıl uğraşılıp yapılan bir ev gibi. Mete.
Ha?
Bir odun topla.
Niye?
İhtiyacımız var.
Tamam toplarım. Adam gibi mağara girişi yok ki şurada.
<sighs> Ama bayağı ihtiyacımız var oduna. O yüzden ben evin önünü açıyorum biraz.
Tamam.
Bir de taşın var mı hiç?
Taşım var.
Bana onları verebilir misin?
Veririz. Bir de bir ara büyük bir tarla da yapalım. Lazım olur. Oo, inekler.
Bana şu anda şey lazım ama.
Ne?
Odun.
Tamam. Dur o yemek sıkıntısını biraz daha ortadan kaldırıyorum. Bir sürü inek var burada.
Tamam, sen onları katlet.
Tamam deriyle zırh da var.
Aynen zırh falan da yaparız. İyi.
Mete odunumuz tamamen.
Bunu topla kendin ya.
Topluyorum da. Sen hazır uzaktasın falan.
Baltaya böyle topla.
Mete uzaklardan odun getir bana.
Ben inek getireceğim sana.
Hay. Ama şey harbiden öldürmeden getir.
Ha neyi?
Evimizde besleriz ne?
Allah, onun için ip lazım. Ben şu an hepsini katlediyorum.
Şey ip yok.
Yapılıyor da zor yapılıyor. Bir de 1.7.2'de yapılıyor. Ben kılıcım bitti işte, şimdi yumrukla döveceğim hepsini.
O yüzden gel demiştim.
Olsun, kazmam var ama.
Ve tahta o yüzden lazım.
Ya inek buraya gel. O kadar dövdüm. Deri çıkmadı inekten ya. Neyse videoyu burada bitirelim mi?
Yo, önce bir eve gel. Her şeyi bir toparlayalım şöyle. Ha, şimdi evi de kaybettin yalnız.
Bir şey olmaz. Birazdan server'ı kapatırım. TP atarım. Aa, sonunda mağara buldum. Ve kömür.
Tamam, şey kaç dakika oldu?
İşte bilmiyorum. Ya 10 falan olmuştur.
O zaman ne yapalım artık? Eve gel.
He, şey yapalım mı o sana?
Sonra mağaraya gidelim.
O intro şeysi var ya. Teşekkür ederim.
Ne? He.
Yapana.
Tamam. Bir dakika bir dakika. Yaptım.
Yapacak. Yapıyor yani.
Ya bitince.
Peki. Bir de şey sınav şeyini yapalım.
Tamam.
Gerçi bu. He, bu arada bu videonun yüklendiği tarihe göre yarın 8. sınıflara sınav var. Herkese katılacak herkese.
Bizim de seneye var yalnız. Onu düşün.
Aynen. Ama katılacak herkese başarılar diliyoruz. Umarım iyi sonuçlar elde edersiniz.
Evet.
Bu arada kanalın bir üyesi de katılıyor.
Kim?
Yiğit. Neyse şimdi 20 tane kömür var bende.
He doğru.
Ben videoyu keseyim. Sonra server kapatıp hileleri açayım. TP atayım sana. Sonra dur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sonra görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğuzhan'a TP attım.
Bir dakika şimdi atma. Atma.
Attım. Oo, ev harbiden güzel olmuş. Eline sağlık. <laughs> Oo, bu abi ne biçim ağaçların arasındayız biz. Neyse şimdi günlük kazancımızı şuraya koyalım mı?
Ne?
Bir günün kazancımızı.
Bir dakika, ben seni niye göremiyorum?
Nasıl göremiyorum?
Neredesin? Ya birazdan düzelir o. Her serverda oluyor.
Şu an evdeyim.
Ha, görüyorum.
Oğuzhan tipim nasıl? Al sen giy.
Ya.
Neyse. Kömürle torç yapalım bir. Birkaç tanesiyle ben aldım, hemen yapıyorum.
Tamam, benim 64'lük ve 12'lik şeyler oldu. Bu kadar yeter. Bir dakika.
Tamam, torçlarını al şimdi. Nereye koyayım torçları?
Ver bana. Ya, sandığa koy, ben hepsini ayarlayacağım.
Tamam. Kömürlerle yemek ısıtayım mı? Biraz iyi ısıtıyorum.
Neler var?
İnek eti var 10 tane çiğ.
Tamam, kaç tane torç oldu?
12.
Tamam, yeter onlar.
Yumurta falan var.
Ben de hemen bir çatıyı yapayım.
Neyse artık bitirelim mi videoyu?
Şey.
Ne?
Tamam. Gece olduğunda bitirelim. Gün gün yapalım hani.
Aynen.
Şey olur. Hani zaten gün batıyor.
Tamam.
Ben çatıyı yapayım bitsin. Torçları koyayım.
Bana da odun var, daha hızlı yapalım.
Hayır. Bak, ev işi benim. Anlaşmıştık. Sen ev yapsaydın nasıl yapacaktın? Çünkü biliyoruz. Türk düşünecektin. Dört köşesi olan böyle.
Dur şey. Ben bir balta yapacağım.
Hatta topraktan yapacaktın. Hepsi karışık. Yani biliyoruz senin düşünceni. Şey, bitti Mete. Ver torçları.
Ne?
Ha, aldım.
Tamam.
Torçları aldım.
Tamam. Ben balta yapıyorum. Yaptım. Şimdi aşağı doğru bir şey kazıyorum ben.
Hayır.
İkinci odayı yaparız.
Burada olmaz. Ev işi benim. He, aşağı doğru kaz da suya in Mete.
Su yok orada.
Su var. Gel. Bakalım hatta.
Tamam.
Gel.
Şeyler ısındı. Dur bir.
Gel bak. Al.
Dur.
Ne varmış Mete?
Dur. Bakayım. He.
Su varmış.
Tamam, burası iyi. Buradan o balık tutarız.
Ya çekil.
Ya. Neyse şimdi yeter herhalde bu kadar. Bitirelim videoyu. Ama bir dahaki bölümde ne yapacaklarımızı söyleyelim.
Hı.
Her bölümün sonunda bence.
Ya, tamam.
Bence bir dahaki bölümde
Ben şuraya bir tane balık tutma yeri yapacağım.
tamam. Bir dahaki bölümde şu balık tutma yerine bitmiş görebilirsiniz.
Hatta bitti de. Ya
Ah ah!
Onun dışında onunla niye kazıyorsun ki?
Gelme gelme.
Onun dışında ne yaparız? Oltalar yaparız. At bulalım mı? Ama at yok değil mi?
Ne?
At buluruz. Ondan başka.
Şey, kapasana.
He, ondan başka tabii maden arayacağız bayağı. Ama maden yerlerini kesebiliriz.
Nasıl yapılıyordu?
Ne?
Tuzak kapısı. He.
Şeyle o zaman 6 tane.
6 tane mi?
Aha. Ya dursana, ben bir odun keseyim.
Aynen, odun kes bana ver. Bana da kes biraz.
Neyse, videoyu bitirelim mi?
Bitir.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki Survival Hunger Games veya Busted videosuna görüşmek üzere. Kendinize yapmayı unutmayın.
Bye.
Hoşçakalın.